Çukur hayranlarının merakla beklediği başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ ile Serenay Sarıkaya'yı buluşturacak olan Aile dizisi bombaları teker teker patlatıyor. Hakan Bonomo'nun yazdığı dizi son dönemin en güçlü oyuncu kadrosuna sahip. Ahmet Katıksız ile Cem Tolunay'ın beraber çekeceği dizide Nur Sürer, Aslı'nın annesini oynamak için imzaya çok yakın. Nejat İşler, Hülya'nın büyük oğlu Cihangir'i, Canan Ergüder'in kızı Leyla'yı oynayacak. Hülya'nın kayınvalidesi ise Emel Göksu olacak. Birsen Altuntaş'ın haberine göre dizinin kadrosuna Ushan Çakır'ın ardından Levent Ülgen de katıldı. Son olarak Baba dizisinde rol alan Ülgen Aslan'ın amcası İbo'yu oynayacak. Senaryoya göre Aslan iş konusunda amcasıyla uyuşamayacak. Şık giyinimli bir adam olan ve bastonları meşhur olan İbo'nun sırlarla dolu hayatı dizide gerilimi yükseltecek.